Günaydın. Öğlen oldu anacığım.
Bu saate kadar neden uyandırmadın beni? Ay böyle camış gibi yatılır mı kızım? Çok ayıp.
Sana ayıp mayıp yok artık. Aa, ben bu çiftliğin hanımıysam sen de büyük hanımı sayılırsın, değil mi? Yaslan bakayım şöyle arkana güzelce. Ha, tamam. Güzelce kahvaltını et bakalım. Ha. Aa. Şimdi ne oldu?
Ömrü hayatım boyunca hiç kimse bana kahvaltı hazırlayıp önüme koymamıştı. Ne mutlu ki bu kişi sen oldun kızım.
Ya tamam. Yapma anacığım. Bak beni de ağlatacaksın şimdi. Et bakalım kahvaltını hadi.
Ne oldu? Söyleyebildin mi anana kaçacağımızı?
Hayır.
Söz vermiştin Güllü. Kaçacaktık hani.
Kaçacağız. Bu akşam 9'da garda bekle beni.
Güllü.
Kaçacağız dedim ya.
Ahmet. Beyim.
Afiyettesiniz inşallah.
Sağ olasın. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür beyim.
İş bulabildin mi? Çalışıyor musun bir yerde?
Yok beyim, daha bir şey bulamadım.
Bak ne diyeceğim. Bizim çırçır kamyonlarına şoför arıyorlar. İstersen bir ara fabrikaya uğra da Zekai Bey'le bir görüş.
İstemek laf mı beyim? Emrin olur. Gelirim tabii. Allah razı olsun.
Sağ ol. Görüşürüz abi.
20 lira vereyim mi?
Az değil mi emmi? Baba yadigarı değerli bir saattir bu.
Değeri bu. Daha fazla etmez.
Öyle olsun emmi.
Güle güle harca.
Hoca efendinin evi yok mu? Niye bu ağacın altında buluşuyor bizimle?
Yok. Hoca efendinin evi yok. Ya Cevat emmi sen ne alem adamsın ya. Bütün alem hoca efendinin evi. Dağ, taş, toprak, ağaç hiç fark etmiyor. O nerede isterse orada yaşıyor, orada uyuyor. Anlıyor musun? Gel ses etme. Selamun aleyküm hoca efendi.
Aleyküm selam da. Beni uğursuz bir dünya işi için niye rahatsız ediyorsun ki?
Aman hocam estağfurullah. Uğursuz olduğunu da nereden çıkarıyorsun?
Ömrünü helayla mutfak arasında geçirmiş olan bu fani adam,
Sana diyorum.
uzun zamandır arayıp da bulamadığı gömü için senden yardım istemedi mi?
Abo. Görüyorsun değil mi nasıl da biliyor. <clears throat> Nereden bildiniz hocam?
Ah, kimi zevk-i işrette, kimi saz-ı beşarette, kimi bela ve mihnette. Dün olmuş günler gördüm.
Sayın hocam. Bir defalığına da olsa şu güzel abimizin bak yüzü hatırı için yani yardımı halinize esirgemeseniz size yemin ediyorum kendisi fakr-ı zaruret içerisinde kıvranıp duruyor biliyor musun?
Hayırlı bir iş için olsaydı belki yardım edebilir idim ama böyle fani bir iş için asla yardım edemem.
Hocam, makamınıza geldim, yüz vurdum. Allah rızası için şu fakirden yardımlarınızı esirgemeyin ne olur.
Yüz vurdu adam yani.
Âlâ, Allah rızası için dedin. Lakin ilk ve son defa.
Elbette hocam, elbette.
Hah.
Su getirdiniz mi?
Getirdik getirdik. Geç buyurun böyle.
Psst.
Aha. Efendi, senin bir tarlan var mı Seyhan kenarında?
Evet var hocam.
Âlâ, pekala. Peki, tarlanın kenarında da bir ev var mıdır?
Evet var.
Güzel. Öyleyse o evin şimali tarafına sırtını verip 100 adım sayacaksın. 100. adımın altını kazıp aradığın şeyi orada bulacaksın. İnşallah.
Allah sizden razı olsun hocam. Allah ne muradınız varsa versin.
Tabii, tabii, tabii.
Allah size git. Ben hemen gidip kazmaya başlayayım.
He, hadi bakayım. Cevat emmi unutma. Sırtını şimala veriyorsun. Hadi. Şimal neresi ya?
Zaloğlu.
He.
Kaç parasını aldın adamın bakalım?
200.
Ver bakalım. Yüzünü.
He. Al.
Allah bereket versin.
Bereketini gör. Çok yoruldun. Ya baba.
Hı.
Şimdi bu adam senin dediğin yere gidecek, eşecek. Bakacak ki hiçbir şey yok. Ondan sonra ne olacak?
Daha iyi ya. Sonra gene bize gelecek. 200 lira daha tokalayacak.
Sonra ne olacak?
Ondan sonrası Allah kerim Zaloğlu.
Allah kerim diyor.
He.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.